Hadi Poli sana şimdi çok güzel bir gol atacağım.
Tamam.
Kurtaramayacaksın. Ha ha ha. Oo. Vuş.
Sen de atamadın ki.
Vay. Nasıl kurtardın ya? Ben hep bunları gol atardım. Bir daha deneyeceğim şansımı.
Sen, sen de atamadın ki. Sen de atamadın ki.
Bak şimdi ama kurtaramayacaksın. Ee, Bu gol! İşte bu. İşte bu.
Şimdi çok... Oo!
Evet, Roy 1, Poli 0.
Kurtaramadı ki.
1-0 öne geçtim.
Başlayın.
Al şimdi sen başla.
Şimdi sana çok büyük bir gol atacağım.
Hayır atamayacaksın. Aa, kurtardım. İşte böyle.
Yüzüne vurdum ya.
Bir daha dene şansın ama bence yine yapamayacaksın.
Ama belki sen de. Evet tamam.
Kurtardım hadi bir kere. Aa gol yedim ya.
İşte yakalayamadım ya.
Ya Amber topu ne kadar çok uzağa attın ya.
Evet. Bak. Ya yakalayamadım.
Topu bulamıyoruz.
Ya topu bulduk.
Aa nereden buldun?
Süper çimlere doğru gitti.
He tamam hadi o zaman. E yine kaçtı top. Biraz yavaş vurmayı dene. Hadi bekliyorum. Bence siz bana gol atamayacaksınız ama.
Şimdi çok büyük bir gol attım.
Nereden geldi top?
Hey, ben attım. Ya. Ya hadi tamam. Ya.
Şimdi ben vuracağım.
İyi.
Geliyorum, geliyorum.
Hadi.
Gol!
Hey, kaçtık ya. Yapamadın ki.
Bir daha atacağım.
Ya. Ya.
Evet.
İyi.
Ho, galiba Roy kazandı. Yaşasın.
Hayır golü yedin ya.
Yedim mi?
Evet.
Hayır, kaleden çıktı.
Hayır. Kalen, kal, kalenin teline geldi.
Öyle mi? O zaman berabere bitti. Süper.